Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkamda görmüş olduğunuz Citroen C üç Aircross Hibrit'le birlikte sabit incelemesini Türkiye'de ilk bizim kanalımızda izlemiştiniz. O videoda çok fazla C üç Aircross Hibrit'in testi gelecek mi sorusu görüyordum. Gün geldi çattı. Nescar Otomotiv Citroen destekleriyle bu otomobili sizlerle paylaşıyor olacağım. Güzel bir deneyim elde ettik. Zaten bu videoda da bol bol bahsedeceğiz. C üç Aircross normal C üçten kırk santime yakın daha uzun, otuz sekiz santim uzun bir otomobil. Bunu da zaten sürüşte hissediyorsunuz. Normal C üçe göre daha yüksek. Oturuşu da öyle gerçekten, bakınca da öyle gerçekten. E, Frontera ile kardeş bu otomobil, birebir aynı otomobiller ama e, daha büyükmüş gibi. B sınıf crossover aslında. B S U V'a yakın ama daha C S U V gibi böyle büyük bir araba. dört nokta dört metre diyorum. T-Roc'da dört kırk beş zaten. Yani beş santim kalıyor aralarında. Tasarımla başlayalım. Önde C üçten farklı olarak tampon tasarımımız biraz daha crossover ve S U V'ye yakın. O biraz hatchback ile crossover arası diyorduk. Bu crossover'la S U V arası bir araba. L E D farlarımız var. Citroen L E D Vision adını verdiği basic L E D farlar yer alıyor. Yine ön panjur altında ve panjur kısmında Citroen logosunu gösteren oklarımız devam ediyorlar. Kaputumuz oldukça düz. Bir kaputu açalım. Motor teknolojisinden bahsedelim. Açamam ama fail. Amortisörlü bir kaputumuz yok. Burada kaputun dili yer alıyor. Şöyle koyuyorsunuz. bir nokta iki litrelik PureTech motor yer alıyor bu araçta. Bu araçlarda zincir kullanılıyor. Kayış yok. Hibrit desteğiyle birlikte yüz kırk beş beygirlik bir gücümüz var. Hibrit yokken yüz otuz altı beygir olarak katalogda bize verilmiş. üç silindirli motor. Motorla ilgili sürüşte bahsedeceğim. İlk çalıştırmada ve hibrit devreye girip çıkarken hafif bir üç silindir titreşim var. Onun haricinde güzel bir motor. Ee, motor kaputunun içinde bir yalıtım var. Bu da bayağı sıcakmış lan. Motor çok sıcak çalışıyor demek ki. Şöyle kaputumuzu kapatalım. Devam edelim. Ön tampon tasarımı dediğim gibi biraz daha yüksek, biraz daha öne doğru çıkıntılı C üçten farklı olarak. Uzunluk boyu farkı biraz da buralardan geliyor. Jantlarımız yine on yedi inç. Bu araç dolu paket, Max paket, bir de Plus paketi var. Plus'ta on yedi inç kapaklar geliyor. Burada on yedi inç jantlar var. iki yüz on beş altmış on yedi lastikler var. Yanaklı ve tabanlı lastikler. Diğerinde iki yüz beş tabanlı. Burada iki yüz on beş. Yine dodiklerimizde böyle Citroen logosundaki oklara benzer formlar devam ediyor. Biraz çamur sıçrattık. Bizim oralarda yer biraz ıslaktı.
Bu aracın tavanı siyah, kendisi füme renkte. Çift renk kombinasyonu güzel tabii, şık oluyor. Kapı kolları ve aynalar da piyano bilek. Bir uyum sağlanmış. Arka camlarımızda karartma var. Burada dikine yerleştirilmiş beyaz bir eklenti var. C üçte yataydı, burada dikey. Asıl fark da ikisi arasında şu kısımda gördüğünüz gibi. Bagajda da göreceksiniz. Şurada ufak bir kelebek yerleştirilmiş. Ee, arkaya geldiğimizde burada tabii bu aracın kendine has bir tasarım var. Yine büyük bir yeni Citroen logosu. Citroen logosunu gösterir şekilde bir piyano bilek eklenti. C üç ve Aircross model ibareleri var. Altta herhangi bir egzoz çıkışı yer almıyor. Ortada bir sis farı yerleştirilmiş. Yine arazi vurgusunu güçlendiren bir tampon tasarım var. Ee, bagajı bir açalım. Bagaj hacmimiz şu an ekranda yazıyor. Ee, burada tabii C üçe göre avantajı bagaj hacmi bu arabanın. Bagajı çift katlı olarak kullanabiliyorsunuz. Şu şekilde bagaj rafını alt kademeye aldığınızda da oldukça geniş bir bagaj alanı elde ediyorsunuz. Yanda halojen aydınlatmamız, iki tane askılığımız yer alıyor. Bu tarafta da var yine. Burada da oyuklarımız var. Ee, altmışa kırk oranında yatabiliyor arka koltuklar. Bu da tabii buraya daha geniş eşyalar yüklemek istediğinizde kullanabileceğiniz bir alan sağlıyor size. Şu şekilde mesela bu biraz zor. Yani neyi zor? Tek elle yapamıyorsun. İki elle yapman lazım. İki taraftan tutma kolları var yukarıda. Ve bir reflektör gözümüz yer alıyor. Şuradan tutarak bu bagajı kapatabiliyorsunuz. Çok ağır bir bagaj yok. Zaten hızlı kapanıyor. Ee, bayağı bir yüksek. Arkadan baktığında da onu görüyorsun. Hani yüksek bir görüntü var. Daha mesela C beş gibi duruyor. Biraz daha heybetli duruyor. Olması yani olması gereken diyeceğim olmayacak. Sınıfına göre gerçekten heybetli duruyor. İçeri geçelim, bir de içinden bahsedelim. Ee, neler var neler yok iç mekanda birlikte bakalım. Kapıyı açtığımda bunu C üçte de söylemiştim. Benzer bir kapı içi var. Kapı içi gözler beyaz. Burası yine deri kaplı. Dört kapıda bu Be Cool, Have Fun gibi detaylar devam ediyorlar. Sert plastik. Burada kroma benzer bir süsleme yerleştirilmiş. Bu araba biraz ekonomi düşünülerek tasarlanan bir araba olduğu için genel her yerinde kalite e, bu giriş seviyesinde ama eline attığın yerlerde neresi? Kapı içi, direksiyon, işte vites seçici. O bölgelerde kalite daha yüksek, e, iyi hissettiriyor ama diğer yerlerde kalite gerçekten hani o bu araba, şimdi yine söyleyeceğim, C üçte de çok söyledim. Low cost dediğimiz Avrupa'da ucuz, ucuz satılan arabalar. Türkiye'de de nispeten hani bu araba hibrit olarak fiyatı biraz yüksek. Hani bir yedi yüzlerde şu an. Ama elektriklisi mesela bir üç yüz yetmiş bu arabanın. Ee, sürüşte bahsedeceğim, o konulardan da konuşacağız. Ee, hangisini almalı gibi. Kaliteler dokunmadığın yerlerde sınıf standartlarında, geri kalanında iyi. Direksiyonda olsun, koltuklarda olsun. Citroen Advanced Comfort koltukları var. Bunlar oldukça konforlu, oldukça rahat.
Gerçi bunları çektim.
İçeri geçelim. Bir de iç mekandaki detaylardan bahsedelim. Sonra kameramızı bağlayalım ve kullanalım bu arabayı. Şimdi arabanın içine geldiğimizde burada C üçte de zaten anlattığımız bir kokpit bizi karşılıyor. Gösterge panelimiz yukarıda, direksiyonumuz çift kollu ve aşağıda. Bu direksiyon orada da söylemiştim. Eski Citroen direksiyonlarına bir gönderme yapıyor.
Otomatik farımız burada yerleştirilmiş. Silecek, e, otomatik silecek sistemi de burada. Karartmalı bir dikiz aynamız var. Bu da bu donanımda. Standart diğer donanımda yer almıyor. Bu donanımda kör nokta uyarı sistemi, şerit takip e, ve tabela tanıma sistemi de sunuluyor. Şöyle bir detay fark ettim. Mesela bak şurada ambiyanslar var. Orada da görünüyor. Şu kısımlarda böyle e, dekorsal anlamda bir ambiyans aydınlatma yerleştirilmiş. Burası kumaş kaplı. Buralar sert plastik. E, burada bir ekranımız var. Kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto bulunuyor. Ve dahili navigasyon da yine aynı şekilde bu ekranın içinde standart sunuluyor. Çok fazla bir e, detaylı bir, bir ekran değil. Hani equalizer ayarını buradan yapabiliyorsun. Biraz equalizer verelim. Belki daha güzel çalar. Ee, diğer ayarları hızlı şekilde buradan yapabiliyorsunuz. Gösterge panelini şuradan kontrol ediyorsunuz. Yakıt ortalamanızı görebiliyorsunuz. Menzilinizi görebiliyorsunuz. Yarım depo iki yüz elli kilometre menzil veriyor bana. Ee, hararetinizi görebiliyorsunuz ve güç akışını görebiliyorsunuz. Hibrit mi benzin mi kullanıyor araba şu an? Onu buradan ayarlayabiliyorsunuz ve toplam kilometrenizi görebiliyorsunuz. Biraz daha fonksiyonel tabii elektrikten farklı olarak. Ortada tek bölgeli dijital bir klima var. Bir de bu da yine bu pakete özgü. Diğer pakette bulunmuyor. Kablosuz, kablosuz şarj da yine aynı şekilde. Sadece dolu pakette var. İki bardaklık vites seçicimiz burada. Park frenimiz burada yer alıyor. Bu kol dayama ileri geri ayarlı. Burada da bir Type-C çıkış var. Şurada da bir Type-C çıkış var. Oraya da bir Type-C yerleştirilmiş. Kol dayamasının içi de şöyle gördüğünüz gibi böyle dar ama uzun. Hani iş görecek seviyede. Bayağı eşya toparlar buraya. Torpido gözümüzde böyle. Şuraya da Citroen'in arabalarından bir şeyler yerleştirilmiş. Bir dekorsal anlamda bir detay var orada da. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, yukarıda L E D aydınlatmalarımız var araç içinde. Bunlar güzel L E D olması. Ee, ışıkları olmayan makyaj aynaları var iki tarafta da. Ee, onun dışında bir cam tavan yer almıyor. Ön, kol, ön koltuklarda tutamak yok. Arka kapılarda var. Ee, çok ben çok takılmıyorum böyle şeylere ama takılanlar da varmış şaşırtıcı şekilde. Ee, bir de arkaya geçelim. Arka yaşam alanına bakalım birlikte isterseniz. Arkada bizde neler bekliyor ondan bahsedelim. Şimdi arkaya geldiğimde burada o Advanced Comfort koltukların etkisi yumuşak yumuşak bel ve alt. İçeri geçtiğimde C üçte ön koltuğa göre biraz daha aşağıda oturuyordum. Burada biraz daha yükseğim ön koltuğa göre. Ee, yine buralarda sert plastik, şu kısımlar yumuşak. Böyle bir karışıklık, bir diz mesafesi var. Benim boyum bir yetmiş altı. Ön koltuk bana göre ayarlı. Baş olarak da bir karışım rahat giriyor. Diz ve baş mesafesi çok güzel. Ortada L E D aydınlatmalarımız var. Onu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Bir cam tavan yok tabii ki. Ortada bir kol dayama da yine aynı şekilde yok. Bu arabanın ortasına üçüncü yolcu daha rahat oturabilir C üçe göre, C üç Aircross'ta. Ortada iki Type-C ve bir on iki voltluk çıkışta yine bu araçta eklenmiş. Genel olarak C üç Aircross'un iç mekanı böyle. Ee, bir de şu gördüğünüz kısım zaten bagajı büyük hani C üçe göre. E, burası biraz daha ferah bir alan sağlıyor size tabii ki. Cam yüzeyler geniş. Bu da güzel. Hadi gelin şimdi kamerayı kafama takayım. P O V sürüş yapalım. Bir de sürüşünden bahsedelim. Evet, C üç Aircross'un direksiyonu başına geçtik. Bugün P O V bir sürüş yapacağız. Ee, yanımda Burak var.
Merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyoruz? Tabela tanıma uyarımızı susturuyoruz. Hızlı şekilde buradan kapanabiliyor olması güzel. Şerit takibi de yine aynı şekilde kapatıyoruz. Şimdi bu araba C üçün birazcık büyüğü. Düşünce olarak böyle düşünebilirsiniz. E, ama ve yükseği aynı zamanda. Çok yüksek bir oturuşu var. Ben şu an en alt pozisyonda oturuyorum. Oldukça yüksek. Bugün hibrit versiyonla birlikteyiz. Bu da güzel oldu. Çünkü C üçün elektriklisini çektik. Bunun hibritini çekiyoruz. İki motoru da test etmiş olacağız birlikte. Ee, bu araba bir nokta iki litrelik PureTech üniteye sahip. Videonun sabit kısmında da anlattığım gibi yüz otuz altı beygir normalde ama e, kombine gücümüz yüz kırk beş beygire tekabül ediyor bir e, güç olarak. sıfır yüz verimiz e, ve yakıt verimizi Burak söyleyecek bize şimdi. E, aynı şekilde teknik detayları da e, bize paylaşacak.
Teknik data olarak ne söyleyeyim?
Motor mesela şu an hibrite geçti. Benzin hibrit geçişlerinde de vitesteki D göstergesinden karar verebil-, yani görebiliyorsunuz. Aynı şekilde e, bir güç göstergesi de var. Şöyle mesela burada yol bilgisayarında seçtiğim zaman zaten durağan videoda göstermiştim. Şu şekilde nasıl kullandığınızı da görebiliyorsunuz. Video boyunca size bunu açık tutayım. Siz karar verin. Ee, tamam.
Benzinli motor gücümüz yüz otuz altı beygir, kombine gücümüz ise yüz kırk, yüz kırk beş beygir.
Hı-hı.
Ee, aracımızın torku iki yüz otuz Newton metre ve bunu bin yedi yüz elli devirde veriyor.
Burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, torku bin yedi yüz elli devirde veriyor ama arabada bir devir göstergesi yok. Kaç devirde gittiğimi göremiyorum.
Evet.
Öyle bir şey var.
sıfır yüz hızlanmamız fabrika verisi olarak sekiz nokta sekiz saniye.
sekiz nokta sekiz çok iyiymiş. Deneyeceğiz. Şimdi deneyeceğiz.
Evet.
Ee, onun dışında yakıt olarak yakıt ortalaması fabrika verisi kaç e, litre bölü yüz kilometre?
beş nokta üç.
Şimdi ben bu arabayı full şehir içi kullandım. Ve klima açık kullandım. Bu süre zarfında bu arabanın yakıt ortalaması altı nokta dokuz litre. Şehir içi kullanımda. bin kilometrede bu araba ama test arabası. O bunların verisi çok doğru olmaz çünkü kısa mesafe ve her binen gazlıyor muhtemelen. sekiz litre ama bu arabanın e, ilk kullandığımda altı altı buçuklardaydı. yediye çıktı trafikte. Yani şehir içinde altı yedi litre arası yakar. Uzun yolda da o beş nokta üç değerini görürsün gibi geliyor bana. Ee, öyle bir hissiyat aldım. Bakın şu an motoru kapattı mesela. Ee, hız fark etmiyor bu arada. Güç ihtiyacınız olmadığı durumlarda motoru kapatıyor. Allah size çok güneş vuruyordur şu an. Şöyle tutayım. E, motoru böyle açıp kapatma hissini çok net hissetmiyorsunuz. Bazen şu oluyor. E, motor kapalıyken, motor devreye girerken bir böyle bir sarsıntı yapabiliyor. E, ufak bir çıtırdan. üç silindir olduğu için o da muhtemelen hafif sarsıntılı girip çıkıyor. Şimdi ben şurada duracağım. Ee, arka müsait olduğunda bir sıfır yüz deneyeceğiz. Bakın şu an hibrite geçti. Şimdi durduk. Arkamız boş. Yapıştırdım. sıfır yüze bakalım kaç çıkacak.
Şanzımanımız altı ileri çift kavrama. Şanzıman içine entegre bir elektrik motoru var. sıfır nokta doksan sekiz kilowatt ya da seksen dokuz kilowatt bir batarya olması lazım.
seksen dokuz.
sıfır nokta seksen dokuz kilowatt bir bataryamız var. yüz kırk olduk. Ee, hızlanmayı gördünüz. Kaç saniyede çıktığını.
Tahmini sekiz buçuk saniye falan çıkacak.
O muhtemelen oralarda çıktı. Ee, biraz yol tutuş ve konfordan bahsedeceğim. Yalıtımdan da aynı şekilde. Önce yalıtımdan bahsedeyim. Şu an yüz yirmi beşte gidiyorum. Gördüğünüz gibi içeride bariz bir rüzgar sesi var. Bakalım kaç kilometrede başlıyormuş. Yavaşlamaya başlayalım. Motor kapandı mesela şu an. yüz ondan itibaren rüzgar sesi var içeride. yüz yirmiden sonra netleşiyor diyebiliriz. Yol sesi çok almıyor içeri. Rüzgar bastırıyor yolu daha çok, daha ziyade, değil mi?
Hı hı.
Biraz daha düşük hızlarda muhtemelen ee, bakın gazı bıraktım. Direkt motoru da kapattı. Evet, yüzlerde falan yol sesi daha net. Ee, yüz ona çıkınca rüzgar sesi yol sesini bastırıyor. Motorun devreye giriş çıkışı yüksek hızlarda çok belli olmuyor. Daha ziyade düşük hızlarda şehir içindeyken hafif bir hissettirerek girip çıkıyor ama mesela bu hızlarda motorun devreye giriş çıkışını çok hissetmiyorsun. Mesela bak bastım, devreye girme, şimdi girdi. Çok hissetmiyorsun, değil mi?
Evet.
Ama düşük hızlarda bazen hissettirebiliyor. O da klima açma durumunuza göre, biraz gaza basma yüzdenize göre. Mesela kapandı şu an, motor kapalı, şarj ediyor gibi gibi e, geçişlerini şuradan görebilirsiniz. Motor performansını beğendim. Araba hafif, motor cüssesine göre güçlü, yüz kırk beş beygir. Bataryayı da sürekli dolu tutuyor zaten. O anlamda hani yüz otuz altı mı yüz kırk beş mi o farkı çok hissetmiyorsun. Ee, motorun performansı fena değil. Ara hızlanmalar falan güzel. Sıfırdan hızlanma da güzel. İstekli yani. Gitmeye istekli. Biraz üç silindirli olduğu için hafif titreşim olabiliyor rölantide özellikle ilk çalıştırmada. Sonra düşüyor, normal hale geliyor. Ee, yol tutuş iki yüz on beş taban lastikler var ama arkada da dedim ya size, bu araba çok yüksek. Bu yüksekliği nerede hissediyorsun? Araba viraj dönerken hafif e, bir yalpalama yapıyor. Araba böyle viraj dönerken hafif bir yalpalama yapabiliyor. Direksiyon da çok böyle ağır değil düşük hızlarda özellikle. Şu an biraz daha ağırlığını aldı, ağırlaştı. Ama düşük hızlarda çok e, hafif bir direksiyon var. Park manevraları inanılmaz kolay bu arada. E, ondan kaynaklı. Ama hani şehir içi viraj dönüşlerinde falan bak şu anda bile mesela direksiyonu çevirdiğimde araba böyle bir yalpalama yapıyor. Body roll dediğimiz gövde salınımı biraz var. Ama bu da bu segmentin gereksinimi zaten. Bu segmentteki çoğu arabada bu var. Ee, onu da söyleyelim. Güvensiz hissettiriyor mu? Hissettirmiyor kesinlikle. Ama e, tabii ki bir performans otomobili değil. Bu bir aile otomobili. Temel tasarım e, felsefesi elektrikli özellikle şehir içi ama hani bu arabayla uzun yolda yaparsın canım. E, yalıtımı rahatsız etmiyor mesela. Şu an hafiften bir yol sesi var. yüzle gidiyorum. E, yüz yirmide rüzgar sesi net duyuluyor ama onu da söyleyelim. Konfor.
Bir B crossover'a bindiğimizi düşünerek bakarsanız e, olaya, konforu güzel. Ama ne zaman yüksek beklentiyle giriyorsanız üzer sizi. Bu araba sonuçta bir B sınıfı crossover. Bir Bayon'la kıyaslaman lazım bu arabayı mesela. Ona göre baktığın zaman çok çok iyi. Hem kalite hem konfor olarak. Ee, o açıdan yani bu arabaların rakipleri tamam boyutları büyük ama T-Roc'tur, H R V'dir, iki bin sekiz'dir değil. Bu arabanın rakibi e, Bayon, işte T-Cross, Taigo. E, o aralara klasmana girdiğin zaman bu araba yer olarak Bayon'un yukarısı, T-Cross'un aşağısı koyabilirim ben. Ve Taigo'nun. Net bir şekilde. Değil mi?
Hı hı.
E sen ne düşünüyorsun yani mesela?
Hiçbirine binmedim.
<laughs> Evet, hepsine tek gitmiştim.
Hiçbirine.
Ya bu araba böyle çok kötü, ölü, bitik. İşte öyle bir araba değil. Sürüşü güzel, rahat, konforlu, kolay kullanılıyor. Ee, ama hani mükemmel, harika, efsane, bunu hemen alın. Evet alın, alınabilir. Güzel bir seçenek. Konforu yerinde, donanımı güzel. E, fiyatına göre ya ben hibritin fiyatını biraz daha aşağıda bekliyordum, açık söyleyeyim. bir yedi yüz ellilerde şu an bunun fiyatı. Bence bir beş yüz ellilerde falan olsa bunun hibriti çok satardı. bir yedi yüz ellilerde iş biraz daha T-Roc'a bile gidiyor hatta yani hani Taigo'yu, T-Cross'u geçtim, T-Roc'a bile gidebiliyor. Ee, yavaştan çok az bir makas kalıyor. Ee, ama hani elektriklisi bir üç yüz yetmiş, elektriklisi mesela alınır. Elektriklisinin üç yüz elli menzili var. üç yüz yirmi W L T P dört yüz kırka kadar çıkıyor. Zaten bu arabada bak yarım depo benzin var. Tamam mı? Bu arabanın menzilini ben sana söylüyorum şu an. Yarım depoyla iki yüz elli diyor. beş yüz gidiyor. beş yüz gideceğine üç yüz elli dört yüz git. Ama beş yüz altı yüz bin liran cebinde kalsın. Şey, dört yüz bin liran cebinde kalsın. Bence daha karlı bir iş. Ve elektrik çok ekonomik geziyorsun yani. Bunun beş yüz kilometreye, bu araba beş yüz kilometreyi ee, ne kadara gider? üç buçukla çarpsak beş yüzü bin yedi yüz elli liraya gider. Ama elektrikli beş yüz kilometreyi beş yüz altı yüz liraya gider. Öyle de düşün yani. Öyle de bir avantajı var. Bence elektriklisini almak bu arabanın daha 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 mantıklı. Ama hani bu haliyle de hani çok uzun yol gidiyorum, ben işte sürekli uzun yol, şehir içi az kullanıyorum diyorsan onu da alabilirsin ama bence bu arabayı elektrikli almak daha bütçe dostu olacaktır. Kaza mı var abi? Yol konusunda. Bak mesela böyle dönerken hafif bir yatma geliyor ama böyle çok ölü bitik bir araba değil kesinlikle. Yeterli seviyede, yeterli seviyede diyebiliriz. Ee, şu an mesela motor sesi var hızlanırken. üç silindirin sesi geliyor. Mesela bastım, şu kamyonun önüne gireceğim.
Megane'ın önüne de girdim. Mesela ara hızlanma falan çok güzel. Yani araba, araba yürüyor ve istekli yürüyor yani. O açıdan şüphe yok. yüz otuzda dediğim gibi hani çok böyle mesela geri oraya gelirken rüzgara karşıydık herhalde. Şu an mesela yol sesi daha net. Rüzgar da var. Rüzgar sesi de var. Yok değil. Ama hani yüz otuz yüz otuz beş falan giderken huzursuz mu? Çok da değil böyle hani ölü bitik, içinde fırtına kopan bir şeyi yok. Normal ses tonuyla konuşsam konuşurum. Yani iki kişi. N V H dediğimiz işte ses titreşim sertlik puanında süspansiyon konforu, ondan bahsediyordum tam. Konfor olarak bu araba böyle yerlerde biraz sekiyor. Hani ee, segment gereğidir. Yoksa daha daha yatar bu araba çok yumuşak olursa. Mesela bastım. yüz kırktan sonra yürümeye çalışıyorum. yüz elli oldu. yüz altmış olmak üzere. yüz altmış oldu. Yokuş yukarı. Burası da ciddi eğim var bu arada. Hani yüz altmışlarda ses durumunu duyuyorsunuz. E, direksiyonda mesela bayağı ağırlaştı. Şu an bayağı ağır direksiyon. Böyle o yatmalar gitti hızlanınca mesela. O güzel. Bu güzel bir deneyim oldu o açıdan. E, ama rüzgar sesi tabii ki geniş cam yüzeylerin katkısı olarak var. Neyse Kaşkay'ı geçelim, ondan sonra girelim. Mesela bak ara hızlanma güzel. Yokuş yukarı ki burası da yani. Megane, Megane bizi darlıyordu. Mesafeyi aça aça geldik yani. Gidiyor. Gitmeye gidiyor. Ee, şunu da söyleyeyim. Bir iki pürtek duyunca herkes çünkü şunu söylüyor. Ya o motorların trigeri yağda çalışıyor, alınmaz. Abi bu arabada kayış yok. Zincir var. Öyle bir derdiniz de yok. Mild hibritlerde onu da söyleyeyim. Onu da aradan çıkaralım. Ee, genel değerlendirmeye gelelim. Şimdi yol tutuşuna da şurada bakacağız. Ee, bu arabayı kim ne için almalı? Aile otomobili, Türk aile yapısına hitap eden bir otomobil. Neden? Geniş, yüksek, konfor yeterli seviyede, donanım gayet yeterli. Dahili navigasyon, kablosuz CarPlay, Android Auto, kör nokta uyarısı, işte şerit takip, tabela tanıma, bunlar var. Bak dönüyorum şu an. Biraz gezme var tırtıklı yolda. Geziyor şu an araba. Ama güvensiz bir dönüş yok. Hani ben direksiyon başında korkmuyorum. Onu söylemek istiyorum yani. Ee, Türk aile yapısına uygun bir araba. Dikkatli kullanırsan daha az da yakar bu arada. Hani biz bastık çektik ettik gene hala daha altı nokta dokuz. yetmiş beş kilometrenin ortalaması. Yani daha düşürülebilir. Hani hibriti daha efektif kullan. Klimayı kapattığın zaman çok hibrit de gidiyor mesela. E, gibi gibi. E, Aile yapısı, Türk aile yapısına uygun bir araba aslında bence baktığın zaman. E, bu fiyat bandı bence hani bu arabaya ben hani on üzerinden fiyatını göz önünde bulundurmasam yedi yedi buçuk veririm. Ama fiyat devreye girdiğinde bu puanım altı buçuklara düşer. O yüzden biraz dediğim gibi hani bir altı yüzlerde olsaydı, bir beş yüz ellilerde falan olsaydı bu araba daha daha mantıklı ve güzel olurdu. Şu an ben elektriklisini alma tarafındayım bu arabanın. Genel anlamda arabayı beğendim çünkü. Ee, sürüşü güzel, konforu güzel, segment ve hani kullanıcı kitlesine hitabet anlamında ne ararsa o kullanıcı kitlesini e, beklediği şeyleri sunabilen bir otomobil. E, beğenmediğim şeyler oldu mu? Söyledim zaten. Bazen bak mesela şu an bu hızlarda hibrite geçti şu an. Hibrite geçiş ve çıkışında araba e, bu hızlarda mesela çok sarsmıyor. Rejeneratif frenleme var bu arada. Araba yavaşlıyor kendi kendine gazı bıraktığınız zaman. Mesela bak şu an hibrit geçişinde sarsmadı. Ama düşük hızlarda bazen böyle bir sarsıntılı gelebiliyor. Her zaman değil o da. Muhtemelen gaza basma oranınıza göre e, sizin. Mesela şu an vites küçülttük. Bir de devir göstergesi olsa güzel olurdu. O da yok. E, yani orta ekran ve yol bilgisayarının biraz daha derinlikli bilgi sunmasını ben isterdim. Onu, o konularda biraz eksik buldum ama hani bu araba çok zaten onları arayan insanların arabası değil. Bu araba alayım, sıfır arabam olsun, kafam rahat bineyim, çalıştırayım, basayım marşa, işimi gücümü göreyim, geri gelip evime koyayım arabası. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Çekim için ve araç için Neskar Otomotiv Nilüfer Şubesi'ne teşekkür ediyorum. Citroen bayisine. Ee, onların destekleriyle bu aracı güzelce deneyimleyerek sizlerle paylaşabildim. Bak mesela yine hibrite geçti.
Sevgili Otografi takipçileri, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynı zamanda ekranda çıkan Instagram hesabımızdan bizi takip ederek otomobil testleri, otomobil haberleri ve otomobillerle ilgili genel güncel gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.